Abi hiç köy bulamadım. Bir köy bulmam lazım ya. Bu arada merhaba. Erkenden kestim ama bir köy. Aha şimdi buldum. Survivor serisi yapıyoruz gördüğünüz gibi. Evet böyle bir ev bulduk. <laughs> Tamamdır. Şöyle bir gidelim belki bir. Bu ne böyle? Portal var burada. Evet portal. Aha. Buraya girmek tehlikelidir. Bütün eşyalarınızı sandığa bırakınız. Kardeşim buraya girmek tehlikeli diyorsun ama eşyaları sandığa niye bırakıyorum? Bilmiyorum niye böyle istedi ben de anlamadım. Aa çakmak taşı var. Tamam okey. Ben bir seti çıkarayım şöyle. Ve kalkanı da çıkaralım. Bunları koyuyorum o zaman. Tamam. Portal nasıl tehlikeli olabilir ki? Nether'a gitmeyecek miyiz yani? O zaman giriyorum yani arkadaşlar. Hadi hayırlısı. 1, 2, 3. Let's go. Oha. Oğlum ben neredeyim? Oğlum neden her taraf iki boyut oldu? Arkadaşlar ben şu anda şoktayım abi. Ben niye buradayım? Bir de burası niye çalışmıyor anlamadım. Portal yanmıyor şu anda. Oğlum yine nerelere düştük gözünü seveyim ya. Ne ara iki boyuta geçtik biz? O eşya başarımı kazandık. Güzel.
Hayırlı akşamlarınız olsun.
Aa koyun. Ben ona bir kılıç yapıp öldüreyim bakalım. Başta bir odun kıralım da abi. Envantere girelim. O güzelmiş bu bu arada ha. Böyle bir çubuk yapalım. Kazma yapalım başlangıçta. Aa demire bak. Sen gel bakayım buraya. Evet o kadar ölmüyormuş. Onu da görmüş olduk. Burada bayağı şeyler var ya. Bunları bir alalım. Ben bir upgrade yapacağım. Kazma upgrade. Let's go. Şuradan nasıl çıkabilirim ben böyle? Bak şimdi. Bak iyi izleyin beni. Hop. <laughs> Çok iyiydi. Taştan kazma yaptık. Bir de taştan kılıç mı yapsak ya? Bence bir kılıç da yapalım değil mi? Bence de abi. Şöyle bir kılıç da yapalım. Her nedene karşın böyle bir önlemimizi alırız. Kıramıyorum ya. Bunlarla ne yapılıyor? Bunları alalım bu arada. Beleş. Beleş eşya. Yalnız kılıçla bir şey kırınca hiçbir şey olmuyor. Onu da görmüş oldum. Şurada maden gibi bir şey vardı. Oraya da gideceğiz de. Ben şu iki tane demiri alayım başta kardeşim. Oh bir sürü demir var burada arkadaşlar. Bir de karakterim nasıl? Karakterimi burada skin kostümlerinden DNZ yazıp bulabilirsiniz. Benim karakter böyle arkadaşlar. Vallahi gayet güzel yani. Alacağım bunları. Al abi. Devam. Şu an madende olduğum için hani problem yaşayacağımı da çok düşünmüyorum. Şu an kapkaranlık. Ben en iyisi bir meşale yapayım değil mi? Bir meşale koyalım şu şekilde. Ha. Ta buradan nasıl kırabiliyorum bunu?
Şöyle bir demirsen set yapacağım kendime. Yapabilirsem tabii. Kendimizi hemen 2 dakikada güçlü yapacağız yani. Hadi bakalım. Oo, değişik bir yere geldim. Oo. Şu demirleri almak istiyorum abi, bekle. İskeleti nasıl halledebilirim? Oo, bir şey diyeyim mi? Bayağı bir demir set yapabiliriz arkadaşlar. Bayağı bir yapabiliriz. Dur bakalım. Oh. Yalnız akşam oluyor galiba. Bana mı öyle geldi yoksa bilmiyorum. Şu kömürü de... <laughs> Buradan çıkamıyorum ki ya, bir dakika. Buradan niye çıkamadım? Ha, tamam. Sadece şunu alsam yeter. Aynen. Bir de şurada demir vardı ama. Aa, akşam oluyor. Daha hiç adam akıllı bir gün geçiremedim şu anda. Benim bir an önce de şey yapmam lazım. Bir saniye. Bir fırın yapalım hemen hızlı bir şekilde. Yapamadım. Evet. Mükemmel ya, yapamıyoruz. İlla böyle almamız gerekiyor. Şunları şöyle bir eritmeye çalışalım. O sürede de bir tane balta yapmaya çalışayım. Şu odunları artık adam akıllı kazalım. Gözünü seveyim. Yapamıyoruz çünkü. Tam baltamızı da yaptık. Şimdi daha rahat kazabilirim abi. Nice. Kaz abi. Devam. İyi, yemek de bir şeyler çıktı. Bunları yeriz hatta. Ha. Şurada creeper vardı. Gel bakayım creeper. Ay. Korkuyorum da yalnız. Evet, zombi bağırdıkça bağırıyor şu anda. O zombiye de gününü göstereceğiz, merak etmeyin. Geliyorum buraya, bekle. Bekle beni. Yavaş yavaş şöyle insek. Hatta zombiyi köşeye sıkıştırmak istiyorum abi ben. Heh, öyle kal orada. <laughs> Gel. Oy. Güzel. Enderman de geliyor. Gel abi gel. Sen de gel. Oo. Netherite nasıl arı oluyor ben de ona şaşırdım. Örümcek geliyor. Yıldız geliyor. Yıldız. Bir dakika, ne? Bedrock? Baba Bedrock ne ara elime geldi? Bir saniye, Bedrock nasıl elime geldi lan? Ah! Oraya gideceğim bu arada. Şu Creeper'ı öldüreceğim bu arada arkadaşlar.
Hadi sen de bir piş artık ya. Bekliyoruz sabahtan beri. Gel Creeper gel. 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 Ah. Ah, patlayacak. Patlayacak diye korktum bir de. Tamam artık üste çıkabilirim, oh be. Merhaba domuz. Gelin bakayım siz buraya. Siz de çok belalısınız falan filan. Gelin bakalım. Bu sıkıştı gibi ya. Attım aşağı onu. Oo, bayağı aşağı gitti yalnız. Merhaba zombi abi. Sen de bana sıkıyorsun ha. Oh. Atıp atıp duruyor. Gel. Ben buna ne yapacağım? Sürekli böyle atarsa anlaşamayız ki. Anlaşamam yani şu an. Fırın diye. Lan bende fırın yoktu ki başka. Ya Allah ya Bismillah. Gel lan buraya. Ay. Lan. Hasar yiyip duruyorum şu an hafif de olsa. Aa, öldürdüm, tamam. Şimdi burada videoyu duraklatıyorum çünkü amacımız elmas bulmaktı ve şu anda kazı yapmamı hızlandırmış halini göreceksiniz. Hadi iyi seyirler. Evet, elmas bulduk. Oh be, sonunda. İşte bunu istiyordum ben. Sonunda. İşte elmas kırınca gerçekten böyle oldu. Vay be. Sonunda bu lanetten kurtuldum. Evet arkadaşlar, umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer böyle değişik videolar gelmesini istiyorsanız like atarak bize destek olabilirsiniz. Böyle değişik değişik içerikler yapmayı düşünüyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.